Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte yine bir oyundan şey deneyeceğiz. Bedava 100 deneyeceğiz. Bedava 100 free. Hadi hemen oyunumuzun ismini yazalım. Şöyle. Bakalım doğru mu? Evet. Bu oyun ismi arkadaşlar. Hemen açalım kendisine. Evet. Bakalım doğru mu değil mi? Bunu sizlerle deniyoruz. Araştırdım ve deniyorum. Güzel. Wow. Yani. Hatta şu mikrofonu düzelteyim ben. Arkadaşlar aldık galiba. Ama ben yine de bir bakayım oyuna. Almış da olabiliriz, almamış da olabiliriz. Emin değilim. Hemen şuradan hani aldık sanırım <laughs> arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. İnşallah olmuştur. Basıyoruz. Quick Moise. Get Body. Face'e geldik. Olmamış arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Artık olmazsa da şansımıza küseceğiz. Neden? Çünkü olmuyor demektir. Evet. Başlattı. Aa, arkadaşlar şeymiş, bu süreyi beklememiz gerekiyormuş. Ha, bekliyoruz şu an. Bekliyoruz. Bu arada kıyafetim nasıl arkadaşlar? Böyle gölgede <coughs> pardon. Gölgede bu şekilde saçım mor gözüküyor. Işıkta ise pembe gözüküyor. Gerçekten saçım sihirliymiş. Böyle burada mor, oradayken pembe. Ve bu arada çantamı beğendiniz mi? Sizlerle beraber yaptığım kombin hala duruyor. Sadece pardon, saçımı da değiştirmemişim. Hala duruyor kombin.
Kalan süre 162 saniye mi? Arkadaşlar çok uzun sürüyor ama bu. Ve bu rüzgar ne? Onu merak ediyorum şu an. Ben şurada duralım. Bu oyunu şu an bir sürü kişi oynuyor. Ama bence aynı benim gibi yüz için oynuyorlar. İnternette gördüm yüzü ve gerçekten çok değişik ve güzel. İnşallah doğrudur. Doğru bir bilgidir. Umarım. <coughs> Bu arada arkadaşlar kendime yeni bir kanal açtım. Roblox videolarımı ona yüklüyorum. Şu anda bu videodan itibaren öğrenmiş oldunuz. Bu akşam yüklüyorum kanalı. Evet. Arkadaşlar. Normal Mina Elif kanalıma artık değil. Bu arada o kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ben şey kanalına gidiyorum şu anda. Roblox Mio kanalı. Kanalımın adı bu olacak. Mio Roblox ya da Roblox Mio olacak. Evet. Şu anda benimle aynı saçta biri geldi. Ve 85 saniye kalmış. Bu sırada tabii ki biz ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Evet. Gerçekten şu çantaya aşık oldum şu an. Zıplama tuşu basmıyor şu an. Diğerlerinde de olmuyordur diye umuyorum. Çünkü diğerleri hiç zıplamadı. Arkadaşlar bu avokado çanta şu anda Roblox'ta yok. Yani bulunmuyor. Veya paralı. Bu çanta gerçekten bana nereden geldi belki kısmını bilmiyorum. Ama gelmesi çok iyi olmuş. Çok sevdim ben bu çantayı. Anaokul çantası bu ama bize de oluyor. Aa, bu kızın elindeki ne? Aa, aksesuar almış. Nasıl ya? Nasıl? Bunu nereden buldun? Ben de alacağım. Bir yerden buldum arkadaşlar burada. Evet. Aa, adam uçuyor. Aa, uçuyor arkadaşlar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, bir şey olmadı arkadaşlar. Hayır, hiçbir şey olmuyor. Yani.
Sonra şey olmadı. Bekleme bekliyor diyor yani. Ne değişti şimdi? Aha! Sonunda beklenen an geldi arkadaşlar. Wow! Arkadaşlar ödül gülüşü ve geldi arkadaşlar. Uzun sürse de yine de değer diye düşünüyorum. Şöyle oyunu da göstermiş olayım. Evet. Arkadaşlar bakalım 100 geldi mi? Çıktık oyunumuzdan. Bakıyoruz hemen. Çok heyecanlı. Hemen klasik face. <gasps> Gelmiş. Arkadaşlar işte böyle bir yüzdü. Dada. Azıcık bekleseniz de bence bu yüze değer. Ding. Bence çok güzel bir yüz arkadaşlar. Beklemenize değer. Evet, bugünkü videom da bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.